Sosyal Lig Analiz YouTube kanalından herkese merhabalar. Sosyal Lig başladı, ligimiz de başladı. Birinci haftayı geride bıraktık. Ee, birinci hafta zaten hani geçen hafta söylemiştik. Takımlarımızı tanıma haftası, ilk haftalar e, özellikle Anadolu takımlarının tanıma anlamında önemli diye. E, o anlamda ilk hafta bize az da olsa ufak tefek ipuçları verdi Ali. Ee, yani ikinci haftada en azından takımlar hakkında az da olsa biraz daha fikir sahibi olduk bazı takımlar hakkında. Ee, yani ilk hafta büyük takımlar özelinde yani Fenerbahçe, Beşiktaş, Galatasaray galibiyetle tamamladı. Trabzon konusunda zaten seninle çelişmiştik. Ee, sen Trabzon, ben Sivas dedik. Arada kay yani ikimiz de e, e, berabere bitti ve ikimiz de yanıltmadı aslında. Yani zor maç oldu. Oradan belliydi o maçın.
Evet.
Ali'cim yeni haftaya yine Galatasaray'la başlayacağız.
Evet.
Ee, Konya deplasmanına gidecek Galatasaray. Konyaspor Kasımpaşa karşısında hani böyle biraz da beklemediğimiz bir galibiyet aldı diyebilirim yani. Ee, Konya deplasmanında Galatasaray'a e, nasıl bir şans veriyorsun?
Ya valla şimdi Galatasaray çok böyle e, kötü başladı. Hem e, Süper Kupa maçı ardından içeride Hatayspor maçı bence kazandılar. Hani biz en azından kendi adımı ben biraz daha böyle kendi sahasında oynadığı için daha rahat kazanır diye bekliyordum ama oldukça zorlandı. Bir de geriye düştüler. Bir şekilde çevirdiler maçı. Oldukça zorlandılar. Hani e, iki, iki senedir, iki sezondur Okan Hoca'nın takımlarını altıncı. yedinci haftalardan itibaren hazırladığını az çok anladık ama ve gördük de bunu yaşadık da ama şu anda Galatasaray hiç hazır görünmüyor. Hani hazırlık kampına neredeyse eksiksiz aslında geçirdi. Yani bütün oyuncuları vardı. Ama burada önemli olan ne? Galatasaray'ın bu kadar kötüyken bile ya da hazır değilken bile, kötüyken demeyeyim de hazır değilken bile kazanabilmesi.
Evet.
Ve kazanıyorlar. Bir şekilde kazanıyorlar. Ya bu maç biraz zor geçecek. Yine zor geçecek Galatasaray için. Çünkü Konyaspor Kasımpaşa maçını izlediğimde ben normalde kadrosunu beğenmediğimi söylemiştim ama güzel güzel oynadılar. Yani iyi oyuncular almışlar. Pedrinho olsun. Umut Nay dediğimiz gibi hani gerçekten her oynadığı takıma katkı sağlıyor.
Yusuf Erdoğan.
Yine evet Yusuf Erdoğan. Yine Galatasaray zorlan, zorlansa da kazanmasını beklediğim bir maç. Ama böyle e, çok da Galatasaray'a güvenmiyorum. Güvenmeyi seçmiyorum. Oyuncu alma konusunda da hani bu maçta çok oyuncu alma tarafına gitmeyeceğim. Kahin'de de biraz Galatasaray tarafındayım. Hadi.
Bence de zor maç. Yani ben bir kere karşılıklı golü olacağını düşünüyorum bu maçta.
Evet.
Ee, ben yani yine de dediğim gibi zorlansa da belki Galatasaray dediğim gibi e, ben de Kahin tarafında Galatasaray tarafında olacağım. Zor maç. Şimdi oyuncu önce maçları yorumlayalım. Ee, oyuncu e, havuzunu e, bölge bölge hızlı bir şekilde söyleyeceğim ben. E, sen de orada yani böyle dikkat çekmek istediğin e, oyuncu olursa bir mutlaka senin fikirlerini alalım.
Tamam. Tamam.
Tamam. Kayserispor Sivasspor maçı e, Yani yani İç Anadolu derbisi. Kayseri geçen haftayı bay geçti. Bu arada bu haftaki bay takım Trabzonspor. Ee, onu da hemen belirtelim.
Trabzon.
Ee, Kayseri Sivas maçı sence nasıl geçer?
Yani burada şimdi artık tek kapalı kutu Kayseri oldu. Hani ne durumda bilmiyoruz. Artık bu bu haftaki maçta göreceğiz Kayseri. Ya ben e, Göztepe hazırlık maçında izlemiştim Kayseri'yi. Ya iyi göründü ama iyi göründüğü halde iki sıfır yenildi. Ve her iki defa geldi Göztepe ve ikisinde de attı golü. Kayseri biraz daha diri görünüyordu o maçlarda. Abi şimdi bu bir resmi maç. İ- İçeride oynayacaklar. Avantajları var. Hani içeride oynamanın, işte seyirciyle ilk maçın içeride olmasının avantajları var. Yani çok ortada bir maç. Hani Sivasspor yine kendi sahasında iyi. Trabzon'a karşı direnç gösterebildi ki bence maçın oyuncusu Uğurcan Çakır'dı ve Trabzon oynadığı Trabzon'un yani Trabzon'un oynadığı Avrupa maçları ve lig maçlarını da sayarsak neredeyse bütün maçlarda maçın oyuncusu Uğurcan.
Kesinlikle.
Bu da enteresan bir tabii olay. Garip bir durum. Bilmiyorum. Yani biz Abdullah Avcı'ya bir şey dediğimiz zaman kötü oluyoruz. O yüzden <laughs> bu konuda ağzımı açmayacağım ben. Ama
Aslında Trabzonlular da bak birçok Trabzonlu arkadaşım var. Onlar da Abdullah Avcı'yı sevmiyor. Yani Abdullah Avcı'nın gitmesini onlar da istiyorlar zaten yani.
yani bilmiyorum. Bu arada ben Trabzonspor Ray, Rey Manaj'ı aldı diye bir şey okudum ama bakalım. Forvet'e Rey Manaj'ı alacaklar sanırım. Bu maçta Kayseri biraz önde gibi duruyor. Ama hiç içinden çıkılası sanki böyle hiç de izlenilesi maç değil gibi duruyor Ali ya. Yani böyle,
Aynen, aynen. Ben yani haftanın bence de böyle en kapalı kutu maçı gibi duruyor. Sanki böyle bir bir beraber bitecekmiş gibi geliyor bana nedense yani maç.
evet,
Ee, ben de sana katılıyorum o konuda. Ee, üçüncü maçımız hani Göztepe Fenerbahçe maçı.
evet,
Fenerbahçe yine bir ölüm kalım maçında öldü. Ee, her zaman olduğu gibi. Ee, yani ben hani birçok Fenerbahçeli'ye nazaran eleyemeyeceğimizi her çevremdeki herkese söyledim. Ben ben eleyemeyeceğimizi düşünüyorum dedim. Çünkü ortaya koyduğumuz oyun, performans bana ışık vermiyor dedim. Ee, özellikle gol yollarında çok büyük sorun yaşıyoruz dedim. Yani gol atmakta.
evet.
Zaten hele bir de gol yersek hiç çıkaramayız, çıkaramayız dedim ben onu. Ee, hani gol yemedik. Şans golüyle uzatmalara götürdük. Yani e, on kişi kalmış bir takımı bu kadar rahat çıkarırsan ceza yayının üzerine kadar o kadar rahat geldiler ki adamlar. Yani çarpar, gol olur, olmaz ama işte penaltı oldu. Olur yani. Sen o takımı oraya çıkarmayacaksın o kadar rahat şekilde. Ve elendik sonuçta. Yine bir hayal kırıklığı. Ama ben e, önce fikrimi söyleyeyim. Ben Türk takımlarının Şampiyonlar Ligi'nde yerinin olmadığını düşünüyorum.
Hı hı.
Bu e, felsefeyle. O yüzden çok da fazla yerimiz yok Şampiyonlar Ligi'nde benim.
Aynen.
E, senin fikirlerini de alalım.
Ya bu konuda katılıyorum sana. Hani ben seyircinin it- itmesiyle Lille eleyebileceğini düşündüm.
Ki ben e, ilk maçta da Fenerbahçe'nin çok gol kaçırdığını düşünüyorum. Yani Fenerbahçe gol pozisyonuna çok giriyor. Ama bunu sonuçlandıramıyor. Yani İkinci maçta da aynısı oldu. İlk maçta da aynısı oldu. Hani Adana Demirspor maçında da aslında biraz aynısı oldu. Yani çok kaçırıyor Fenerbahçe. Dzeko çok aş- bilmiyorum.
Abi Dzeko Dzeko'yu mesela Lugano'ya üç tane atınca hani böyle aa Dzeko uçuyor kaçıyor. Ya Dzeko aa adamın yürüyecek hali yok doğru düzgün. Güçsüz abi. Gol yollarında topa vuracak gücü yok. Yok yani böyle güçlü vuramıyor yani. Abi sen En-Nesyri'yi aldın ha. En-Nesyri diye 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 adam geldi haftalardır oyaladın. E, Şampiyonlar Ligi'ne elendik. Adam hazır olamadan geldi. Ne oldu?
Evet.
Hadi arkana baka baka döndün geri. Orta saha diye diye dilimizde tüy bitti. sekiz numara bak Fred gitti. Yerine koyacak adam yok. Yani elendik. Abi bu saatten sonra alsam ne olur? Şampiyonlar Ligi'nden elenmişsin. Yani bilmiyorum yani e, yine ben yönetime yazacağımı düşünüyorum. Açık söyleyeyim yani ben Mourinho'yu suçlamıyorum burada.
Yani e, zaten şey böyle e, Mourinho'nun do- <laughs> dokunulmazlığı var ve hiç kimse bir şey söylemiyormuş gibi bir algı var. Ben öyle görüyorum sosyal medyada da. Ama Göztepe maçı özelinde ben Fenerbahçe'nin Göztepe'yi çok rahat geçeceğini düşünüyorum. Ya şimdi rahat geçeceğini düşünüyorum diyorum ama ya atamıyor Fenerbahçe ya. Böyle enteresan bir şey.
bir sıfır.
Atamıyor ya.
bir sıfır olur.
Evet, bu beni biraz tedirgin de ediyor işin doğrusunu söylemek gerekirse. Ama yine Dzeko, Maximin, Mert Hakan Lille maçında bence gayet iyi bir performans ortaya koydu. Hani Osayi Samuel ikinci yarıda gayet oldukça iyiydi. Belki bu maç ilk on bir çıkabilir. Bir de yanına İrfan'ı koyarım. Bu beş oyuncudan böyle bir yani eleme usulüyle birkaç oyuncusunu alabilirim. Ben Fenerbahçe'nin kazanacağını düşünüyorum. Hani.
Ben zorlanacağımızı düşünüyorum ama yine dediğim gibi bir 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 sıfırlık skorla ayrılabiliriz. Ama Fenerbahçe'nin hani bu olumsuz tarafların yanında olumlu bir yanı Fenerbahçe e, yani en azından e, savunma anlamında iyi yani şu anda. Fener zor gol yer yani Fenerbahçe.
Evet.
Ben de yine bir sıfır kazanabileceğimi düşünüyorum ben.
Evet.
Adana Demirspor Çaykur Rizespor maçı. E, yani Adana Demirspor Fenerbahçe'ye bir sıfır kaybetti ama Adana Demirspor hakkındaki görüşlerim benim hala aynı.
Hı hı.
Değişmedi.
Evet.
Ee, ama Rize, mesela Rize Başakşehir maçını seyrettin mi bilmiyorum. Rize bence harika top oynadı.
İzledim.
Yani bir, bir birlik yani sonuç yanıltmasın kimseyi, izlemeyenleri.
Çok iyiler.
Rize çok çok iyi top oynadı.
Aynen.
Yani Başakşehir bir kere geldi gol attı yani öyle söyleyeyim. Rize de çok fazla kaçırdı. Ali Göz, e, Adana Demirspor Rize maçından ne bekliyorsun?
Yani Adana Demirspor e, çok, bence iyi, çok iyi bir direnç gösterdi Fenerbahçe karşısında ama kendi sahasında oynayacağı maç için bu direnci göster gösterecek mi ya da bu şekilde bekleyerek oynayacak mı sanmıyorum. E, çünkü kendi sahasındaki ilk maçı hani seyircisiyle beraber böyle bir Beklemeyi tercih etmeyecektir diye düşünüyorum. Şimdi beklemeyi tercih etmediğini etmediğin anda da Rizespor e, izledim mi maçı? Ne kadar iyi çıkıyor. Fark
Çok, çok iyi çıkıyorlar.
İnanılmaz çıkıyorlar hücuma. Yani tık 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 bir, bir, bir bakıyorsun bir anda pozisyona giriyor takım. E, ben çok net bir Rizespor galibiyeti bekliyorum.
Evet.
Bence haftanın da bankolarından biri. Ben Rizespor'u çok beğendim. Adana Demirspor'da bence yani geçen geçen hafta da konuştuk seninle. Yani şu, bu ligde biraz zor gibi duruyor gerçekten. Hani Ali Sowe, Olavoy'un bence Zekiri bu hafta atar gibi duruyor.
Zeki.
Çünkü çok boş kalıyor Zekiri orada ve Ali Sowe gerçekten orayı çok çok iyi boşaltıyor o tarafı. Hani oradan Zekiri bir gol atacak gibi ya da asist yapacak gibi duruyor. Ben bir de bir tane oyuncuya dikkat çekmek istiyorum. Ben Başakşehir maçında çok beğendim. Taha Şahin sağ beklerini. Ve böyle şey e, neredeyse her hücum pozisyonunda ceza yayının orada içeride oralarda geziniyordu. Şutu da var. E, Hatta kalecinin çıkardığı topları da var. Hani defans oyuncusu alacak arkada bilirler.
Evet, çok çok iyiydi. Çok beğendim ben. Zaten e, oyuncu o tavsiyeler içerisinde yer vereceğim kendisine. Taha Şahin. Yani e, ben maçı seyrederken hem beğendim. Rize'yi de ayrı çok beğendim. E, hatta ben Rize'den oyuncu da almıştım. E, Zekiri'yi almıştım. Çok da pozisyona girdi ama atamadı bir türlü. Sağlık olsun. Bu hafta yine alırız. Yine yani Zekiri'den benim umudum var yine. E, Başakşehir Alanya maçı. Yani Başakşehir Rize maçına bir de ama şöyle bir durum var. Başakşehir Rize maçına çok rotasyonlu bir kadro çıkmıştı. Yani normalde Avrupa'da oynattığı oyunculardan birçoğunu ilk on bire koymamışlardı.
Evet.
Yani böyle maçı e, yine de ona rağmen bir bir yani şanslıydılar yani bir bir konusunda. Başakşehir Alanya e, Alanya'da ilk hafta e, aslında bana göre galibiyeti kaçıran takımlardan. Maçı seyrettim mi bilmiyorum Eyüp karşısında. E, nasıl bir maç bekliyorsun burada?
Evet, evet. Ya bence e, bu maç e, şöyle bak, kağıt üstünde baktığında hiç gol olmayacak gibi görünüyor ama ben bu maçın gollü geçeceğini düşünüyorum. Ve karşılıklı gollerin atılacağı bir maç olacağını düşünüyorum. E, Alanyaspor'un enteresan bir taktiği var. Böyle beklemediğim şekilde oynatıyor Fatih Hoca, Fatih Tekke Hoca. Ve iyi oyuncuları var ki dediğine de katılıyorum. Ben bence Eyüpspor maçında galibiyeti kaçıran tarafta Alanyaspor. İyi baskı kurdu.
Ya Efecan'ın kaçırdığı golü görmedin mi ya? Ya Allah aşkına ya.
İyi baskı kurdular ve e, Başakşehir Alanya maçından oyuncu alma o taraflara çok girmeyeceğim ama izleyeceğim. Ben bu maçın nedense çok gollü geçeceğini düşünüyorum böyle. Yani iki iki, üç iki
Ben de karşılıklı gol bekliyorum açıkçası. Karşılıklı gol olacağını düşünüyorum ben de.
böyle bir maç.
Hatta ve hatta Başakşehir'in Avrupa maçı e, olduğu için yani yararlanmayı düşünüyorum. E, ve karşılıklı olur bu maç.
Evet.
E, Gaziantep Samsun Gaziantep bu esnada e, yani son e, üç puan aldı. E, ama Bodrum e, maçın başından sonuna kadar e, yani oyunda baskılı E, Beşiktaş karşısında oyuna başlamadı. E, ama yani bir top tabii Beşiktaş'ın önüne bir top golüyle Gaziantep Samsun maçı.
Yani ben Gaziantep'in çok iyi savunma yaptığını düşünüyorum Ali. Bodrum'un gelmesi şöyle. Bodrum'un sahasının e, avantajları ve, ve de- dezavantajları gelecek misafir takımlar için problem yaratacak. Çünkü çok alışık olmadıkları bir butik saha orası. Orada Bodrum kendi maçlarında belki baskı kuruyormuş gibi görünebilir ama ben Bodrum'un böyle çok da e, direnebileceğini düşünmüyorum. Lige direnebileceğini düşünmüyorum. Ben e, hani Bodrum Antep maçını baz verdin ya, ona hani ona örnek vererek konuşuyorum. Ben Antep'in Samsun'da yeneceğini düşünüyorum. Samsun'da mesela Adana Demirspor için söylediğim şeyi söyleyeceğim. Hani Beşiktaş'a karşı bir direnç göstermiş olabilirler ama şimdi Anadolu takımları Beşiktaş'la, Fenerbahçe'yle ya da Galatasaray'la oynarken ekstra bir direnç göstererek oynuyorlar. Ama şimdi burada Samsun Antep deplasmanına gelince Samsunspor hani o direnç ve o şeyle çıkabilecek bir sahaya bilmiyorum. Ben Gaziantep'in bu maçı alacağını düşünüyorum. Hani Gaziantep'ten Kenan Kodro, işte Mustafa Eskihellaç, bir de Kozlowski'de ve ekstradan tabii vazgeçilmez olarak Maxim. Yani bu düşünülebilir. Ben Gaziantep'in alacağını düşünüyorum maçı. Mesela ben geçen hafta kaleye Gaziantep'in kalesini koymuştum.
Evet.
Kaleme şey takımıma. Gol değmedi. Ben bu hafta da bir düşünebilirim yani Beauty'si.
Evet.
Çünkü gol, gol yemiyorlar.
Yani sürpriz severler için gol. Ben ben de katılıyorum. Olabilir. Ben de Gaziantep tarafındayım. Ben de Gaziantep'i kazanacağını düşünüyorum. Ali, Beşiktaş Antalya e, maçı var. Beşiktaş sezona iyi başladı. Antalya'da e, kendi sahasındaki bir Göztepe beraberliğiyle başladı. Beşiktaş e, biraz rüzgarı arkasına aldı gidiyor Süper Kupa maçından bu yana. E, Antalya maçında Beşiktaş'tan ne bekliyorsun?
Ya ben e, yine Beşiktaş'ın kazanacağını düşünüyorum. Bu Beşiktaş gerçekten rüzgar arkasına aldı senin dediğin gibi. Ve böyle üç üç sıfır, dört sıfır, dört bir gibi bir skorla bu maçı da alacağını düşünüyorum Beşiktaş'ın. Mesela Semih'ten gol bekliyorum ben enteresan bir şekilde. Geçen hafta Semih'e karşı enteresan eleştiriler var. Bunun da sebebini gerçekten anlamış değilim. Yani zamanla yavaş yavaş daha ikinci haftadayız. Hemen böyle iki maçta, üç maçta hazırlık kampında böyle enteresan şeye çok seviyoruz böyle garip garip ve çok üst perdeden eleştirmeyi çok seviyoruz. Daha durum bakayım bir bekleyin. Ben Semih'in bu hafta gol atacağını düşünüyorum. Beşiktaş çok rahat kazanır hadi bence Antalya maçında.
Yani bence de kazanır Beşiktaş. Yani haftanın e, bence bankosu Beşiktaş. E, oyuncu anlamında da en fazla tercih yapacak takım bence Beşiktaş olur. E, Eyüp Bodrum maçı Ali.
Kesinlikle.
E, Eyüp Bodrum maçı. Eyüp e, fena bir kadro kurmadı. Yani Alanya maçında da aslında güzel bir maç oldu. Eyüp Alanya maçı. E, yani Eyüp hani Alanya'ya mahkum oynamadı. Baya baya kora kor geçti maç. E, yani Bodrum karşısında şansını nasıl görüyorsun?
Ya ben çok rahat yeneceğini düşünüyorum Eyüp'ün Bodrum'u. Ya ben hiç şey tanımıyorum yani. Bodrum maçı <laughs> tanımıyorum yani. Kusura bakmasınlar. Yani Eyüpspor böyle sosyal lig oynayanlar için bence şey olacak böyle. Kendi sahasındaki maçlarda hani ucuz oyuncu almak için bir şey olacak orası. Bir joker geçit gibi olacak böyle. Ara geçit gibi olacak orası. Ya bu maçta da mesela kalede Berk
Evet, yani bütçe
geçen hafta çok iyiydi bence Berke. Berke düşünülebilir. Ahmet Kutucu düşünülebilir.
yani
Faiz mesela ben bu hafta ilk on birde bekliyorum. Ki Samu Saiz gerçekten bizim ligde Sivasspor'da yaptıkları aşağı yukarı gö- görüldü. Gel bu hafta da geçen hafta da golünü attı. Bu hafta da bekliyorum ben. Mesela defans oyuncular için, yani defans alacak oyuncular için asist ve gol bekleyenler için vazgeçilmez bir isim var yine burada. Caner Erkin kesinlikle düşünülür.
Caner Erkin abi.
Yani kesinlikle Halil Akbunlar da var. Ben Eyüp'ün çok rahat gol yemeden bile kazanacağını düşünüyorum ben Eyüp'ün.
Ben de Eyüp'ten yani güzel bir galibiyet bekliyorum böyle. Bol gollü bir galibiyet bekliyorum. Oyun anlamında da Eyüp e, yani e, dediğin gibi birçok kişinin elini rahatlatacak oyuncular tercih edilebilir Eyüp'ten. Ve haftanın son maçı Hatay Kasımpaşa maçı. Hatay Galatasaray karşısında puan almaya çok yaklaştı ama e, yani yine de e, direnemedi.
Evet.
Kasımpaşa da kendi sahasında yani e, mağlubiyetle başladı. E, iki mağlup olan takım ma- maçında nasıl bir sonuç çıkar?
Yani burada Kahin tarafında ben Hatay'ı tercih edeceğim. Hatay tarafında duracağım. Ben Gal- yani Galatasaray maçını çok beğendim. Ve e, bir aksilik olmazsa bu maça da gitmeyi düşünüyorum. Bir sıkıntı olmazsa. Hatayspor'dan da işte Strandberg, ben geçen sene de birkaç maç izledim ama Galatasaray maçında çok beğendim ben Strandberg. Yani böyle sırtı dönük de çok rahat oynayabiliyor. Asist konusunda çok yetenekli. Yani gol de atabilecek biri gibi duruyor. Vallahi ben çok beğendim Strandberg ama Joelson Fernandes enteresan bir oyuncu. Biraz böyle sadece futbol oynamaya çalışırsa bayağı bir ligimize ses getirecek gibi duruyor Ali. Çünkü çok garip garip işlerle uğraşıyor sahanın içerisinde. Galatasaray maçında <laughs> özellikle garip değişik değişik şeyler yaptı.
Evet.
Hani futbol oynarsa bayağı böyle iş yapacak gibi duruyor. Ben şeyi bekliyorum. Hatayspor'un kazanmasını bekliyorum.
Ben de e, az da olsa Hatayspor tarafında olacağım burada. E, sana katılıyorum. Ben hani böyle bir iki birlik Hatay galibiyeti çıkabilirim maçtan. Ali e, şöyle söyleyeyim. Karşılaşmaları değerlendirdik. Şimdi oyuncu havuzu e, Yani sosyal lig oyuncular için yani oyuncu havuzu çıkarttık. Mesela kaleci adayları e, ben mesela söyleyeceğim, eğer eklemek istediğin veyahut da mesela e, şu de e, tavsiyelerini almak isterim. Mesela kaleci adayları bence haftanın gol yemeyecek kaleci adayları.
Hı hı.
E, kimler düş, kimler düşünür mesela? Kim gol yemez kaleci adayları?
Ben Livakovic, e, Mert, Berke ve Diod istiyorum.
Yani evet, zaten benim de oyuncu havuzumda Mert, Berke ve Livakovic var. Ee, yani bu üç kaleciye de güveniyorum açıkçası. Şimdi defans e, zaten biliyorsun defansta mesela sosyal ligde hani ya gol yemeyecek puan almak için ya da asist veya gole katkı sağlayacak.
Tabii.
E, böyle bir şey var.
Hı hı.
Yani gol yemeyecek ya da a, gole katkı sağlayacak defans oyuncu tercihi senin.
Yani ben az önce de söyledim. Ben Taha Şahin'i yazacağım. Ee, Beşiktaş'tan Koley, e, Eyüpspor'dan Caner, e, Beşiktaş'tan yine Masuaku. Benim.
Evet. Ee, tamam. Ben şöyle söyleyeyim Ali. Ben e, Taha konusunda sana katılıyorum. Ben de mutlaka Taha'yı çok beğendim. Ee, sürpriz kadrolarınızda mutlaka değerlendirin. Ee, mesela e, Caner, e, Beşiktaş, e, kesinlikle değerlendirin. Hani bunların yanına Gaziantep'ten Mbakata düşünülebilir. E, Fener'den Osayi Samuel düşünülebilir. E, defans olarak. E, bu defans oyuncularına kadrolarınızda yer verebilirsiniz. Peki orta sahalarda mutlaka skora katkı gelmeli Ali. Asist anlamında. Sen kimler, hangi orta saha oyuncusunun e, haftaya damga vurmasını beklersin?
Yani şimdi benim vazgeçilmezim her zaman burada ilk sayacağım isim <laughs> yani Rafa Silva. <laughs> Tartışmasız yani. Hani sakat değilse ve cezalıysa Rafa Silva ilk sayılacak isim.
Evet.
Tadic bence. Rizespor'dan Olawoyin'i ben çok beğendim ve inanılmaz efektif ve etkili oynadı. Ee, Samu Saiz, Joelson Fernandes Hatayspor'daki, bence Rui Pedro Hatayspor'da yine e, çok kalenin yakınında oynuyor. Ee, Gaziantep'te Maxim ve Eyüpspor'dan Halil Akbunar.
Halil Akpınar. <clears throat> Şimdi yani güzel isimler saydın. Farklı da isim saydın. Mesela ben e, oyuncularımızın alacağı banko oyuncular olabilir.
Evet.
Mesela Galatasaray'dan iş yaparsa orta sahadan Barış Alper'in yapabileceğini düşünüyorum. Çünkü hızı ve gücü e, Barış Alper'i bence orta sahada biraz öne çıkarıyor. E, sonra Fener'den iş yaparsa Fener'den Saint-Maximin yapar. Yani Fener'i taşırsa Saint-Maximin taşır yine bence. E, o sonra Rafa Silva zaten herkesin bankosudur. Öyle söyleyeyim. E, ve Mame Thiam e, şu an Eyüp'ün forveti ama Mame Thiam oyunda orta saha oyuncusu olarak gözüküyor Ali. Bu ayrı bir e, avantaj oyuncular için.
Yine mi?
Yani Mehmet Yam kesinlikle değerlendirilmeli. Hatta ve hatta Mehmet Yam'ın yanına ben mesela e, Eyüp'ten iki oyuncu almayı düşünüyorum. Hem Mehmet Yam'ı hem de Samu Saiz'i almayı düşünüyorum ben Eyüp'ten bu hafta. E, yani e, team mesela Gaziantep'ten Maxim alınabilir. E, yani buraya e, sürpriz olarak, yani sürpriz tercih olarak mesela Samu Saiz, Kayserispor'dan Boa Morte e, düşünülebilir ve Rize Spor'dan Zekiri yine e, benim hani sürpriz olarak ya az tercihlerim olarak kadrolarımda değerlendirilebilir diye düşünüyorum.
Evet.
Peki Ali, e, haftanın hat-trick yapacak forveti kim olur?
Yani hat-trick inşallah yaparlar da e, <laughs> ya zor ama biz yine de söyleyelim. Tabii burada da yine bir Beşiktaş olarak e, ilk başa Immobile yazacağım. Hep söyleyeceğim. Onun yanına
En yakın isim olur.
onun yanına bence Rizespor'dan Ali Sowe, yine Beşiktaş'tan bu hafta gol atmasını beklediğim Semih, Kenan Kodro yanına sürpriz olarak düşünülebilir. Bir de Hatayspor'dan Strandberg. Aklıma gelen isim.
Evet.
Ben şunu eklemek istiyorum. Hani sen eklemeden çok özür dileyerek araya girmek istiyorum. Ben Konyaspor Galatasaray maçını çok zor geçeceğini düşündüğüm için Galatasaray'da mümkün mertebe oyuncu almamaya çalışıyorum. Yani o o yüzden hani Galatasaray'dan oyuncu saymıyorum. Kimse böyle yanlış anlamasın. Galatasaray düşmanı mısın, niye oyuncu saymıyorsun demesin. Ben zor geçeceğini düşündüğüm için Galatasaray'dan oyuncu say yani oyuncu seçimine çok yönelmeyeceğim bu hafta.
Ya ben Galatasaray'ın zor da ben kazanacak, kazanabileceğini düşünüyorum. O yüzden Icardi yine e, tercih edilir. Immobile zaten herkesin kadrosunda olacaktır. Icardi. Ben Fenerbahçe'de yine Dzeko'nun başlayacağını düşünüyorum maça. E, açıkçası. Hani kaç dakika oynar, ilk yarıyı tamamen ikinci yarı bilmiyorum ama ben Dzeko'yla başlayacağını düşünüyorum. Alır mıyım kadroma? Biraz zor alırım. Ben söyleyeyim. Ee, senin de söylediğin gibi Kenan var. Kenan Kardo muydu? Kenan Kordo mu? Ne o tam ismi? Ee, evet, sonra Strandberg, ben de katılıyorum sana. Ali Sowe konusunda ben de katılıyorum sana. Haftanın forvet adayları bunlar. Peki biliyorsun kaptan en fazla skor katkısı sağlayan e, en puan geliyor ve iki ile çarpıyor. Kaptan kim yaparsın?
Yani geçen haftaki kaptanım Rafa Silva'ydı. Bu hafta da kaptanım Rafa Silva olacak. Hiç değişmiyor.
Yani orta sahadan Rafa Silva. Peki forvetten de Immobile.
Adam Forvet'ten de şimdi herkes Immobile yazacak ama ben e, Rizespor'un net galibiyetle sahadan ayrılacağını düşündüğüm için Alisov'un asist özelliği de çok böyle üst düzey. Yani asist yapmayı da çok seviyor.
Evet.
Ben ekstra böyle sürpriz olarak Alisov da orada denenebilir forvet olarak. Tabii ki Immobile gol atmasını bekliyorum ama Alisov da bana böyle bir değil.
Evet. Kesinlikle.
Katılıyorum bu konuda. Ben de mesela orta sahadan kaptan, kaptanım e, yani Rafa Silva, Thiam. Hatta ben Thiam benim için bir tık daha önde. Öyle söyleyeyim sana. E, e, Forvet'ten kaptan da Immobile, Alisov ikilisine katılıyorum açıkçası sana. E, yani ben değerlendirilmeli diye düşünüyorum. Ayrıca e, maçlarımızı değerlendirdik. Oyun tercihlerimizi söyledik. İnşallah oyun tercihlerimiz arkadaşlara sosyal lig oyunlarına yardımcı olur. E, yani elimizden geldiğince yardımcı olmaya çalışıyoruz. Tabii bizim fikrimiz, düşüncelerimiz, mutlaka sizin de kendinize göre fikirleriniz vardır. E, tercihleriniz vardır değil mi? E, son görüşlerini alayım.
Yani geçen haftaki maçlar çok böyle can sıkıcı geçti. Hani ben çok keyif alarak izleyemedim maçları. Umarım böyle zamanla şimdi şey olacak böyle daha da böyle güzel maçları izleye izliyor. Daha da böyle güzel tercihler yaparak ve daha da güzel tahminler yaparak ilerleriz. Bakalım yani on üç Eylül'e kadar lig böyle inişli çıkışlı gidecek gibi duruyor. on üç Eylül'den sonra bakacağız bakalım hani kim ne yapmış ne etmiş göreceğiz.
Aynen. Transfer sezonu devam ediyor arkadaşlar. Bunu da unutmayın. Gelenler, gidenler yani çok fazla olacaktır. O yüzden yani oyuncu konusunda hani e, takip edin. E, biz de kanalımızdan zaten e, bu tür şeylerin haberlerini elimizden geldiğince e, vermeye çalışıyoruz. Kaçırmadan. E, yani sizler de e, mutlaka takip edin. E, ben e, artık programı kapatırken herkese bol şanslar ve bol puanlar diliyorum. E, tabii sıramızda söyleyelim. Aklınızda kalacağına kadronuzda kalsın. Düşündüğünüz oyuncuyu mutlaka alın diyorum.
Aynen.
E, herkese bol şanslar.